Herkese merhaba, selamünaleyküm, günaydın. Ufuk gel çevir de o kendi kendine orada pişmeyecek. Evet, bizim Ufuk'la mutfaktaki maceramız başladı. Dur ben bakacağım. Dur, dur. Birazcık kızaracak, hemen kaldırmayacaksın. <coughs>
Allah'ım sen limon korkuyorum beni sıcak diye.
Öyle. Ha?
Limon beni ısıracak diye korkuyorum.
Ben unla yapmam.
Ben limonu koyayım o zaman yerine.
Çok böyle bazı un gerektiği şeylerde ama pişileri yağla. O zaman yağ da çekmez. Altını da açmamış ki Ufuk. Böyle bir ekmek dedim ki yemeyelim, pişi yiyelim dedim. Bugün ben çok çalışacağım, çok. <clears throat> Ufuk. Heh, gel.
Hatta karpuzu da koyayım.
Şimdi onu bekle. Onu iyice süzeceğim, tamam mı? Şeyin altını kız.
Bak,
Enesgil sade seviyor. Biz kendimize peynir koyacağız. Onu bakayım alabilirsin. Yavaş.
Alırım.
Hayır, sen onu alır mısın? Ufuk çok yağın içerisinde gezdirmeyeceksin. Senle biz şimdi nasıl anlaşacağız? Ben çok merak ediyorum. He?
Aslı. Karpuz. Al sen yakasını.
Neden?
Ha?
Tuvaletini yap.
Tamam.
Ya ben yapamam.
Çok iyi anlaşıyorlar ya. Değil mi?
Kartof, kuşumu biliyorsunuz, papağanımı. Onlarla <laughs> şey yapıyormuş. Aslı, Cem, neydi o benim ötekisinin adı?
Kayısı.
Kayısı da Aslı ha Aslı. Aslı'ya aşık. <clears throat> Hamuru yoğurup yatmıştım. Şöyle. Kalktım. Ufuk sobanın altını külünü aldı. Ondan sonra sobaya işte kömür falan koydu ama yakmadık. Hava iyi. Evde çok sıcak.
Ben de işte kalktım, evleri bir süpürdüm, ettim. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Dışarıda biraz işlerimiz var. Sonra Aslı'nın toplantısı var. Tamam, çok kızartma. <clears throat> Biraz süzülsün, sen bekle. Şöyle yağ batırıyorum ben elimi. Onda yağ da çekmiyor. Hiçbir yerde batmış olmuyor. Yani kirlenmiyor hiçbir taraf. Un mun olmuyor. Ufuk bir kabarmasını göstersen. Dur tamam, onu şey yap.
Şişiyor hala.
Tamam, şişiyor hala biliyorsun. <laughs> Güney buna toz maya bir yemek kaşığı, şeker tozu, toz şeker az bir şey, bir tatlı kaşığıyla beklettim sıcak suda. Ondan sonra üzerine tuz, su iyice karıştırdım. Tekrar ben ılık suyla yoğuruyorum. Güzel unla şey yaptım. Zaten saat 3'e 4'e kadar oturduk biz. <clears throat> Hayır. <clears throat> Ufuk. Ezme. <clears throat> Biraz küçük küçük yapıyorum. Çocuklar öyle seviyor. <clears throat>
Ama çok güzel kabarıyor.
Çok güzel kabarır ha. Bunu dışarı gibi bir yerde yapsaydım ki o günlerimiz de gelir inşallah. <clears throat>
Tamam.
Ha? Kaldır. Olmuş. Ben bu yağla açıp da yapmayı annemden öğrenmiştim. Annem hiç un kullanmaz. Ben de öyle. <clears throat> Bu arada baklavamız bitti yani. O akşam bitti bir büyük tepsi. Ben annemlere falan da verdim. Enes nasıl yedi? Enes nasıl yedi? Bir görseydiniz. Enes maşallah çok yiyor ama zayıf benim oğlum. İnşallah ergenlik çağında kilo almaz. Ama ben onun büyüdüğünü göreceğim inşallah. Delikanlı olacak, sevgi sevecek. Ama benim gelinim olacak. <laughs> Getir bakalım okuyacak. Annesine bakacak. İnşallah. Hepimizinki inşallah.
Ben gelinimi çok severim ya. Vallahi. Hemen ehliyet falan alsın böyle. Araba kullansın. Ne bileyim.
Hazır ehliyetli alsın arası evinden.
Al. Yok, anasının evinde almasın. Ben alacağım ona ehliyeti. Hiç o demeden onun her istediğini alırım ben. Her istediğini. Hiçbir şey almasın. Çeyiz de yaptım ben. Yapmasın. Okusun onlar. Onlar kendilerine baksınlar. <clears throat> Sonra biz dede babaanne onların çocuğuna bakalım. <laughs> Öyle olur ya, kendi çocuğunu büyütürsen bu sefer mecbur okuyorlar diye. Ondan sonra yani artık iş sahibi olmuşlar ya diyelim inşallah tabii çok büyüyecekler. O zaman ne oluyor? Bu sefer dede babaanne bu sefer de çocuklara bakıyor. Torunları değil mi bu? Geçen amca öyle diyor. Biz büyüttük ki diyor yavaş. Dedik ki yani artık tamam büyüdüler, rahatız. Bir türlü köyde kalamadık diyor. Çocukların yanındayız. Biraz onda biraz onda diyor. Biraz onda biraz onda. Bir türlü köyümüzde rahat duramadık diyor. <clears throat> Torun çok seviliyor diyor. Torun çok seviliyor diyor. Sevilmez mi? Cevizin içi derler. Sanki onlar bakamıyor gibi büyükler bakıyor. Ama ben baktım yani. Ben kendi çocuklarıma bakıyorum. Ben aileme baktırmadım. Hiç baktırmadım. Sonradan Aslı baktı Enes'e. Ben çalıştım. Yani Enes'i Aslı büyüttü. Küçük anne. Hadi yapacağız. Aha, çok şey yapma. Getireyim mi? Yakın. Şöyle size göstereyim. Ufuk Bey'in çalışmalarını göstereyim size. Buyurun. Ufuk bir kabarmasına izin verir misin Ufuk? Ana. İzin verecektin, kabaracaktı canım. O kabaranlardan var mı hiç? Üst üste koydu. Çocuklar böyle seviyor. Şimdi biraz da peynirli yapacağım. Hı. Neyse. Çok güzel oldular ama. Ellerime sağlık. Ben de burada hamur yapıyorum. İstersen bir tane kabarırken Ufuk gel şunu bir ayarlasana. Onu koy. Az bir şey şimdi altına. Ha bak kabardı. Şimdi biz geri çektik. Neyse hadi şöyle az bir yağın altını kısalım. Ben devam edeyim. Sen şey yapsan Ufuk.
<laughs>
<clears throat> Ayarı düzgün yap. Kaç dakika oldu Ufuk? Bunda soru yok.
9 dakika 5 dakika.
He?
9 dakika.
Bugün de mutfakta bir şey yaptık. Hoş geldiniz benim mutfağıma. Biz artık buralarda oluruz. Bazı bezelerimi büyük alıyorum. Az kaldım künde diyeyim. Künde beze demekti bizde. Ah, Allah sana şükür. Şimdi kamerayı getir ben atarken. Hadi. Ufuk gelene kadar sabah olar. Görünüyor mu? Ha? Koy kabarsın. Altı açık mı? Ha. Biraz daha büyük tutacağım kündeleri. Kabarıyor. Altını yakmayak. Şimdi böyle bir çevireyim. Ondan sonra o tarafta. Aha bak. Ah, altta. Bak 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 nasıl yukarı çıkıyor. <laughs> Şuna bakar mısınız? Gördün mü?
Hmm.
Nasıl yukarı? Bakın şöyle göstereyim. Bakın o zaman yukarı çıkıyor. Aha böyle. Oraya yağ ekmiyor. Bak hemen yukarı çıkıyor kabarınca. Aslında bunu dışarıda odun ateşinde bile yapacağım. Bana yapacak. O zaman inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Daha yeni tam bak. Şimdi biraz da şeyli yapayım mı? Peynirli.
Yok.
Evet ben grip oldum.
Hayırlı,
Ne?
hayırlı uğurlu olsun. Herkes hayırlı bir evde.
<laughs> Aslı gripti. Ya tabii ki çocuklara geçince ne diyoruz biz? O beni mi çekiyor? Sadece yüzümü mü çekiyor?
Yok.
Nasıl? Ha.
Komple alana.
Ne diyor biliyor? O zaman ne diyor bir anne, baba? Ay sana gelen bana gelsin der ya. Benimki de direkt geliyor arkadaş. Yani tam ben çok ağır geçirmiyorum. Dün akşam Aslı rahatsızken Enes dedim ki bana geçsin sizin ağrılarınız. Çünkü burun tıkanıklığı falan çok kötü bir şey. <clears throat> Sanki o da orada hazırmış gibi beni bekledi yani. Şöyle peynirli yapıyorum. Peynir de çok tuzludur. Peynirin ön yıkısı. Çok tuzludur.
Eğittim de. İnşallah açılmaz. Ufuk bir elimi çeksene sadece. Elimi koy. Sadece elimi geç. Gel yaklaş. Yaklaştın. Sen koy koy elimi aşağı indir şeyini kurkunu.
Hı?
Ufuk. Ay Ufuk hiç kameralıkla alakan yok. Ne edeceğiz seni biz? Tamam. Sen gel şeye bak. İçli şeye bak. Ufuk tamam canım. Dur şimdi.
Şeyi alamam lazım.
Bu peynirli diye hemen sıçrıyor. Bu peynirini de çok suyundan karıştırırsan. Hemen al.
Allah Allah.
Hemen al. Heh. Bu indi gazı kim silecek Ufuk? Sana soruyorum. Ha? Sorabilir miyim?
Deseydin bana dışarıda ocak yak.
Ha.
Ocakta yapalım.
<clears throat> Dokunma. Şimdi bir kapak getir. <clears throat> Hemen aygazı silerik. Hemen yemek yemeden. Hiç kusura bakma.
Bu büyük mü?
İyiydi ona göre. Çok da ele koymak şey yapar. Kapak onu buhar yapar. Su olar o zaman. Onu çevirende yapacaksan alanda. Anladın mı? Heh. Tamam. Getir birini daha koy. Ele kapağı kapat. Daha yapma. Gördün mü? Heh. O bir kere ele yapar. Şimdi gel aygaz sil. Neyse. Yağ sökücüden silerim önce. Heh, ele yap. Bu yani krem peynir bile böyle olmaz. Yani. Öyle düşün yani. Hemen kapatır. Benim korkumdan hemen kapatır.
Yok, açıldı.
Hı.
Bir serpah versene. Böyle şeyleri dışarıda yapacağım. Misafir gelecek derler. Şöyle dudağımın şurası kaşındı. Gerçi burun kaşınınca deniyordu değil mi? Hemen kapatma. Az kaldı zaten. Enes kartopla oynuyor. Hemen çevir. Ufuk yağı yere dökme. Ne yapıyorsun Ufuk?
Yere dökmedim.
Hayır, yere doğru döküyorsun. Kaşık yere doğru çevrilmez. Öğren. Ben olmayan da sen nenceri yapacaksın?
Sen nereye gidiyorsun?
Ha?
Sen nereye gidiyorsun?
Oldu ki gittim öldüm.
Ha, yine her gün
Allah Allah. <clears throat> Çocuklara bir şey yapmayacaksın mı? <laughs> Yani sen Enes bir şey seviyor. Yapmayacaksın mı yani Enes'e bir şey? Gidip dışarıda hamura para mı vereceksin bir de? Bir de benim o ayranı falan silmezsen, batırırsan benim orada aklım kalır. Benim temizliğimi sen. Yani var ya peynirin inanır mısınız içini şeyini döke döke yapmış ya. Ufuk şu anda içinde yok mu bir şey?
Yok.
E niye tutuyorsun öyle? Altını kısman lazım o arada.
Kısıklı işte.
Kaldır. Bu olay kaldır. Püf noktalar bunlar. Kapat. Tamam bırak. Ufuk kaşığı sakın. Allah'tan yere paspas sermişim ha. Vallahi yoksa Ufuk evi ne hale. Yok canım ben olmasam hiçbir şey yapamayacağım. <clears throat> Ben en iyisi Aslı ile Enes'i öğrettim.
Öğret tabii ki. Ondan bana yapsın.
Yani ben yokken yani <clears throat> yemek aklına gelecek yani Ufuk.
Yo sen Sevgi ablanı ona yemek yapıyorsun ya.
Atma kafadan ben olmazsam dedim.
<laughs>
Ben Sevgi ablanın yanına giden de tek mi gelirdi?
Oo.
He.
Ya.
Yok yapır, yapmır değil. İşe yarıyor ama ele yani arkasından da şey lazım.
Kim o? Niye? Kuşu kaçırırsınız. Bunu öteki içe katarım ben. Benim dolapta. Aç bu. Peynirim var. Kaldır. Kaç güzel yine yapalım. Altı kısık olursa yağ çeker. Haberin olsun. Ufuk Bey. Son kaldı. Allah sana şükür yarabbim. Kaç tane oldu peynirin? Çocuklar yemediği için peynir böyle işte evde bir şey oluyor. Vallahi. Ama tostu yiyorlar. Nasıl yiyor? Kaşarı yiyorlar. Nasıl yiyorlar? Tostun içinde yiyorlar. Onu ben de yiyerim tabii ki. Pahalı, güzel. Get. Ufuk altını açmazsan yağ çeker diyorum. Bunu geriye koy.
Hı?
Geriye koyun, o pişmemiş. Sen bunları hiç niye pişirmedin Ufuk? Aman. Onun altı kısık olur mu Ufuk? O pişmemiş ki.
Nasıl pişmemiş aşkım?
Ay Ufuk bu var derdim var. Sen altını kısa alırsan ocağın altı yanmır ki. Kaldırıp kaldırıp oraya hiç pişmeden koyursan. O öyle olar mı Ufuk? He? Şimdi ben buraları sileceğim. Koy pişsin iyice. Kızarsın sağlı sollu. Kaldır bunu da koy. Yavaş. Koy pişsin Ufuk, koy pişsin. Ufuk koy, ben sana diyeceğim. Ay sen niye benim canımı sıktın? Şu kamerayı düzelt. Aman. Burada resmen savaş içerisinde. Güya hızlı hızlı atıp 2 dakikayı bitirecektik. Aman savaş içerisine girdik ya biz. Resmen şöyle. Yani oynuyorsun orada, öyle olmaz. Bak devam ediyor, görüyor musunuz?
Kızardı.
Güzelim. Bir de bana diyorlar ki bak bak çok temizlik yapıyorsun, kendini yorma. Gel de yorma. Gel de yorma. Heh. <clears throat> Kadir Ezildi'yi çağıracağım. Gelsin.
Ha, hep millet evini temizliyor. Gelsin biraz da bizim temizliyor.
Gelsin biraz da benim evimi temizlesin Kadir Ezildi. Kaldır. Kaldır.
Yemin ediyorum iyi ki şu yere şunu sermişim. Yani size Ufuk'u göstereceğim ben. Görünüyor mu? Görüyorsunuz değil mi?
Anlatmaya gerek yok.
Bakar mısınız? Yani anlatmayı yani öyle bir hal ki şöyle bir tencereyle bir savaşı var yani. Şöyle bakın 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 hele bak. Aha tencereleri söktü. Baba. Aha. <clears throat> Yok anlaşamıyoruz.
Açıldı aşkım.
Anlaşamıyoruz biz Ufuk'la. Ben dedim ki bak özüm yaparım dedim. İlla ben de yardım edeceğim. İlla ben de yardım edeceğim. Öyle dedi yani. Heh. Et, et. Ben de dedim sen de elle.
Ben sana dedim ki peynirli yapma.
Neden?
Kıymalı yap.
<laughs> Ben peynirli sıcak sıcak çok seviyorum. <clears throat> Pişileri. Ondan sonra da Ufuk, Ufuk. Son bir tane var aç.
Efendim.
Tamam ben buraya bir şey yaparken aç bakayım hele. Getir hele. Heh. Ay gazını öyle yıktı. Çaydanlığın altı kısırıydı mı kapalıydı mı?
Kapalı.
Bak bakın bakın. Kaşık şöyle tutulur mu yağlı şey? Bakın.
Buradaydım.
Biz orada değildin. Orada değildin yakaladım seni.
Kamera kayıtlarını izleyebilirsin. <laughs>
Bak böyle tuttun. Bak indi onu yıkayacak. Yaxşı mı? Götürersen koyarsan oraya yıkanır. Ben bunu öteki peynire katarım.
Tamam işte.
Yazık günahtır. Heh. Aha görürsünüz, anlatmaya gerek yok. Burada yağ var dursun. Şimdi bunun içinde yıkayıp buralar güzel. Bunu yıkayıp böyle bir tuttum. Aha. Güzel bir yıkayaram. Buraları da güzel yıkayarak. Yağ sökücüyle o ay gazdan çıksın onu da yaparım. Ah. Size bak gene bak gene olsun.
Bunu kapatsak artık kızarmaz mı?
Ha. Bir tarafı kızarsın ondan sonra kapı.
Bir taraf kızardı çevirdi.
Hayır bir de bekle ama bekle. Bekle bir. Aha bilecek. Aha bizim günümüz budur Ufuk'la. Hava da ne güzel oldu. Yani güneş burada ama.
Kapatalım artık kızarmıştır.
Ay, tamam. Alay Ufuk kızar. Aha kapattım. Şimdi buraları sen sileceksin. Ha. Sen aşağıları sileceksin. Güzel mutfak dolaplarının isterini aşağıları sileceğim. Mindayı gazı sileceğim. <laughs> Yaxşı. Tamam. Daha çıkar. Bu kapağı böyle koyulmaz. Bu kapağımı yaktı. Görüyorsunuz değil mi?
Kapat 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 kapat.
Kapatma tamam. Kapatma. Bir şey olmuyor. Ha.
Olur oldu ya.
Ha, olan oldu. Bakar mısınız? Pişilerimin halini size göstermek istiyorum. Geç bakayım Ufuk. Tut bakayım Ufuk. Bakar mısınız? En son demiyle peynirlerden dolayı.
Ama ha.
Geç bu tarafa.
Şuna baksana. Ne güzel aktı peynirler. Öyle aynı krem peynir, kaşar peynir akar gibi.
Ufuk çok tuttuğun için tavada ve çok yağsız taraflarda. Neyse oldu işte, şükürler olsun. Yapacak bir şey yok. Bu da bu pişimizi de göster. Sen orada dur bakayım.
Bakın, ha, sen orada dur. Aha. Aha belə güzel, yumuşak. Aha belə gösterin. Bakın içinde pişmemiş hali yok. <laughs> Bazı insanlara. Ha. Çok güzeldi. Ufuk, kapanışı sen yap bakayım öyle istersen. Hadi.
Ne diyoruz? Herkese Allah'a emanet olsun.
Hı.
Kendinize çok çok iyi bakın. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Heh.
Bizi yalnız bırakmayın.
Bunu yalnız bırakayım.
Ben bak.
Günahtır. Günahtır. <laughs> Ben yedim, ben yedim. Günahtır buna bak. Elə yaxşı, elə iyi adamdı. Vallahi. <laughs>
<laughs>
Bizi yalnız bırakmayın lütfen. Bırakmıyorsunuz da.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi unutmayın.
Hepinizden Allah razı olsun. İzleyenlerden de izlemeyenlerden de. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Baba.
Baba dedi uşaq. Baba dedi.
Sana bir şey söyleyeyim.